Kızılmaske, Beklenen Kurtarıcı. Fantom, Rex'in ısrarı üzerine anı defterinden Fantom soyunun ormana yerleşerek pigmeleri dev Vasakaların elinden nasıl kurtardığını okuyordu. İlk Fantom, ellerim kollarım bağlı, çaresiz bir halde çırpınıyordum. Hayır, hayır. Birden sivri pençelerini hissettim diye anlatmaya devam ediyordu. Bu sırada birdenbire kartalları kaçıran bir taş ve sopa yağmuru başladı. Küçük yerler Vasakaların şaşkınlığından yararlanıp saldırıya geçmişlerdi. Daha önceleri baş kaldırmaya cesaret edemeyen pigmeler büyük bir kahramanlık gösteriyorlardı. Her şey çok ani olmuştu. Küçük dostlarım beni kaçırmayı başarmışlardı. Ama dev vasakalar şaşkınlıklarını geçtikten sonra peşimizden fırladılar. Bu küçük insanları insansız devlerin elinden nasıl kurtarabilirim? Pigmeler kısa bacaklarıyla hem mesafe alamıyorlar hem de çabuk yoruluyorlardı. Tehlike gittikçe yaklaşmaktaydı. Daha hızlı. Peki. Yakalayın, öldürün. Tanrımızı taşladılar. Kayboldular ama nasıl olsa bir gün hepsini birden yakalarız. Sonunda ormana girmiş ve ağaçlara tırmanarak saklanmıştık. Bir süre kaçtıktan sonra durup karnımızı doyurmaya karar verdik. Bütün kabilen esir. Onlara nasıl yardım edebilirim? Bir silahım bile yok. Sakın yeme. Gerçekten de yabani üzümler öldürücüydü. Onlara dokunmak bile tehlikelidir. İşte bak. Bu bana bir fikir vermişti. Zehirli üzümleri ezip oklanın ucunu zehirli suya batırdım. Düşün, düğüm olursa bu dev gibi aslanı küçücük oklarımızla öldüremeyiz ki. Haydi fırlat. Artık devlerle savaşabiliriz. Sonuç çok şaşırtıcıydı. Koca hayvan bir anda yere seriliverdi. Unutmayın, bunları kullanırken çok dikkat etmelisiniz. Yoksa canınızdan olursunuz. Unutmayacağız. Bu zehirli silahlarla savaşıp kardeşlerinizi kurtaracağız. Devlerle mi?
Onlarla nasıl savaşabiliriz? Çok büyükler. Aslanı nasıl yere yıktığını unutma. Bu zehirli okların teki bir fili bile öldürebilir. Zavallı pigmeler yıllar süren kölelikten sonra zehirli oklarla bile devleri yenemeyeceklerini sanıyorlardı. Korkuyoruz. Eğer bize liderlik edersen savaşırız. O anda aklıma başka bir fikir geldi. Vasaka devlerinin tanrısı. Bana biraz bez bulabilir misiniz? Getirdikleri bezden bir elbise yaparak bunu çiçeklerden elde ettiğim boyayla putun rengine boyadım. Bezi nereden aldınız? Bir yerden bulduk. Böylece geleneksel Fantom kıyafeti ortaya çıkmış oldu. Şimdi devlerle savaşmak için benimle gelecek misiniz? Elbette geleceğiz. Seninle beraberiz. Geleceğiz. Vasakaların ilahına benzedim mi? Evet, evet. O sanki canlanmış gibi. Haydi, o halde neden duruyorsunuz? Biz pek emin değiliz. Hala kendilerine güvenmemeleri beni şaşırtmıştı. Nasıl olur? Zehirli okunuzun koca bir aslanı bile öldürdüğünü gördünüz. Emin olmalıyız. Yine deneyelim. Oluyor, oluyor. Hiç bu kadar kolaylıkla bir canavar öldürmemiştik. O sırada Vasaka köyünde pigmelere yapılan işkenceler devam ediyordu. Beceriksiz domuz. Ayağa kalk çabuk. Onu iyice bir döv. Son günlerde çok tembelleşti. Artık korkmuyorsunuz, değil mi? Oklarınıza güvenciniz tam olmalı. Evet, seninle birlikte olduktan sonra. Ve böylece Devler Köyü'ne ilk saldırı gerçekleşti. Durun. Vasakalar neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Mecbur kalmadıkça kimseyi öldürmeyeceğiz. Ağaçlara ve damlara çıkarak siper alın ve işaretimi bekleyin. Turan, sen benimle gel. Devler ise hayretle ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Neden burada olduğumuzu halkına açıkla. Sizleri kurtarmaya geldik. Bundan sonra devlerin kölesi olmayacaksınız. Esir pigmeler bile sözlerimizi kuşkuyla karşıladılar. Vasakaların mabudu önünde durmam devleri büsbütün şaşkına çevirmişti. Durun, Vasakalar, size bir şey yapmak istemiyoruz.
Ama esir pigmeleri serbest bırakmazsanız sizi öldürecekler. Yanında zehirli oklar var. Bana inanmalarını beklemiyordum. Nitekim sözlerim onları güldürmüştü. Onların çocuk oyuncağı gibi silahlarından mı korkacağız? Kim olursa ol, seni ve küçük adamlarını mahvedeceğiz. Fakat tam o anda aç bir kartal saldırınca fırsatı kaçırmadım. Turan, vur şunu. Haydi Turan, çabuk ol. Gebertelim şu herifi. Ve sonunda Turan okunu savurunca koca hayvan bir anda cansız yere düştü. Bakın, bu çocuk oyuncağı sizi de aynı hale getirir. Yere düşünce çırpınmadı bile, havada öldü. Tam o sırada Vasaka kadınlarından birinin çığlığı duyuldu. Köye bir leopar saldırmıştı. İmdat! Tek bir ok koca hayvanı yere yıkmaya yetmişti. İşte gördünüz, bu küçük oklarla siz de ölmeniz işten değil. Bu adamda sihir gücü var. Bu gücünü küçük adamlara vermiş. Evet, onlara cesaret verdin. Kimsin sen? İnsan mı yoksa ilah mı? Bütün bunları yaptığına göre insanüstü bir gücün olmalı. Küçük adamları bundan böyle serbest bırakın. Aksi halde hepiniz yok olacaksınız. Devler benden korkmuştu. Artık onlara istediğimi yaptırabilirdim. Böylece ilk adım atılmış oldu. Hepiniz gidebilirsiniz. Bir süre yürüdükten sonra pigmeler yalnızca kendilerinin bildi. Çağlayanın ardında kalan bir yere götürdüler beni. Burası çok ilginç bir mağaraydı. Girişi bir kuru kafaya benziyordu. İşte evin. Burada bizlerle birlikte kal. Büyük kurtarıcı. Memnuniyetle. İşte böyle. Dedelerimden ilk fantomun ormana geliş öyküsü burada bitti. Demek oklarımızdaki zehirli ilk bulan senin dedenmiş. Ölümsüz ruh. Evet, senin de dedelerin de bize bu evi vermiş. Dostluğumuz o zamandan beri devam ediyor. Fantom amca, bu hikaye çok güzeldi. Başka bir tane daha anlatsana. Bu maceranın sonu.
Eden'de tehlike. Yeni macera. Bengali Havalimanı'nda. Bay Mark mı? Ben Evans. Ha evet. Turizm bürosu sizin galiba. Gali'nin en iyi rehberi olduğunuzu söylemişti. Büyük bir av olmalı. Ben duvarıma fil başı istiyorum. Tamam, önce avlanma izni alalım. Novitan kentindeki orman karakolunda. Avlanma izni almadan önce bu kuralları okumalısınız. Pöh, nereye gidersen git, kağıtlar, kurallar. Avlanması yasak hayvanlar. Hipopotam, gergedan, fil, aslan, leopar, zürafa. Hey, geriye avlanacak ne kaldı ki? Yalnızca zebra, antilop ve geyik avlayabilirsiniz. Her avcıya bir av fazla yok. Bu 75 millik mesafeden öteye gidemezsiniz. Rehberimiz kuralları bilir. Evet. Baş, boynuz ve deriler sizde kalabilir. Ama avların eti şuradaki Doktor Axel Hastanesi'ne verilecek. Ama merasim. Bak dostum, bu kurallar çok katı. Şu 500'lük işleri kolaylaştırır mı dersin? Anlamadım. Mark, gidelim. Teşekkürler çavuş. Orman polisine rüşvet vermek büyük suçtur. Ha pekala. Şimdi ne yapacağız? Üzülmeyin. Ben size yeteri kadar bol av bulacağım. Bizi nereye götürüyorsun Evans? Ormanın insan ayağı değmemiş bölgelerine. Aklınıza gelen bütün hayvanları vurabilirsiniz orada. Evans'ın grubu gidiyor yüzbaşım. Bütün kuralları çiğneyeceklerine kalıbımı basarım. Ormanda kurallara karşı gelinmez. Aksi halde başları belaya girebilir. Aa, şuraya bak. Neredeyiz Evans? Vambesi hayvan yetiştirme bölgesi. Haydi inip avlayalım. İnmesek daha iyi. Vambesi savaşçıları yabancılardan pek hoşlanmazlar. Hey, şuna ne dersin? Olmaz. Burası da Lungo bölgesi. Daha öteye gitmeliyiz. Ormanın en zengin bölgesi kıyı şerididir. Orada inecek bir yer bulabiliriz. Çok iyi olur Evans. Hey, şuraya bak. Aslanlar, hemen inelim. İmkansız. Pigmelerin ülkesi burası. Ne olmuş yani? Pilot, alçalmaya başla. Hey, görüyor musunuz? Aslanlar zebraları kovalıyor. Çok av var. Haydi inişe geç. Olmaz bayım. Nedenmiş o? Burada pigmeler yaşar. Dediğini yap pilot. Parayı o veriyor.
Çok garip, bu bölgede helikopter pek sık görülmez. Kim acaba? Az önce burası hayvandan geçilmiyordu. Nereye kayboldular? Helikopterin gürültüsü onları ürküttü. Yeniden ortaya çıkana kadar saatler geçer. Sen burada bekle pilot. Biz de etrafa bakacağız. Bu topraklarda daha fazla kalamam. Havalanıp sizi almak için dönerim. Buradan bir yere gidemezsin. Bizimle geliyorsun. Bu adam neden pigmelerden bu kadar çok korkuyor? Oklanın ucu zehirlidir de ondan. Ufak bir sıyrık insanı öldürebilir. Evans, belki geri dönsek daha iyi olacak. Orman halkının saçmalıklarına kulak asmayın siz. Eminim hayatında hiç pigme görmemiştir bile. Gördün mü? Hayır ama çok duydum. Avlanmak yasaktır. Ormanın bu bölgesine hiç girilmemiş sanıyordum. Oysa şuna bakın, bir tabela. Fantom. Avlanmak yasaktır. Belki de bilimsel araştırma yapan bir gruptur. İzinsiz avlanmaya kalkışan avcılar da olabilir. Bir göz atsak iyi olacak dostlarım. Hani burayı insan ayağı basmamıştı? Öyleydi. Peki bu tabelayı kim koydu? Pigmeler mi? Bu Fantom'un iyilik müdürüdür. İnsanı korur. Diğeri ise kötülük işareti. Ölüm getirir. Fantom mu? Hikaye. Yeter. Kes artık zırvalamayı. Ben bir adım daha atmam. Evans, bırak gitsin. Ve helikopteri alıp bizi burada bıraksın, değil mi? Olmaz bayım. Yürü. Bir tabela daha. Şimdi gösteririm sana. Lanet olsun. Eve dönünce dostlarıma bir tabelayı nasıl vurduğumu anlatacaksın. Anlatacağım. Yine mi bir tabela? Boş ver. İleride bir şey var. Eden. Aa, şuraya bak. Harika. Sanki bizi bekliyorlar. Bütün bu hayvanlar birlikte nasıl olur? Aralarında kaplan da var. Avcılar yeryüzü cenneti Eden'a gelmişlerdi. Öte yanda kim olduklarını ve ne yapmak istediklerini hala bilmiyorum. Onları bulmalıyız şeytan. Şunlara bak. Vurun bizi der gibi orada bekliyorlar. Siz aklınızı kaçırmışsınız. Durumun garipliğini fark etmiyor musunuz? Zebra, antilop, zürafa ve kaplanlar. Daha önce hiç böyle bir şey gördünüz mü? Hepsi evcildir. Fantom'un hayvan cennetinden Eden orası. Bize ne? Ben o kaplanın kafasını odama asacağım. Dur, balıkları görüyor musun? Piranalar. Birkaç saniye içinde seni iskelete çevirebilirler. Pirana mı? Hey bakın, birisi bizim için bir sal bırakmış.
Seni uyarmıştım Evans. Kes sesini pilot. Bu adamlar avlanmaya geldi. İstediklerini alacaklar. Eden'deki bu hayvanlar kan kokusunu bilmezlerdi. Avcılar buradan geçmiş. Tabelayı kurşunlamışlar. Kurşunlanan başka bir tabela daha. Bu adamlar Eden'a gidiyor olmalı. Oysa şimdi kuralları hiçe sayan bu avcılar hayvanların huzurunu bozmaya niyetleniyorlardı. Şuraya bakın. Orada dikilmiş duruyorlar. İlk atışı ben yapacağım. Sersemler. Size söyledim. Onlar evcildir. Ama Fantom'un dostları yabancılara pek alışkın değiller. Kaçıyorlar. Peşlerinden koşalım. Sakin olun. Burası bir ada. Uzağa gidemezler. Size son kez söylüyorum. Burada silah kullanamazsınız. Ben de sana son kez söylüyorum pilot. İşimize burnunu sokma. Bu grubun rehberi benim. Hey, bu da ne? Avcıları şaşırtan Steggy'ydi. Adanın en yeni sakini olan dinozor. Bu ne biçim yaratık? Bilmiyorum. Siz burada bekleyin dostlarım. O sırada nehrin öte yakasında. Tıpkı bir canavara benziyor. Daha önce hiç görmedim. Üzerimize doğru geliyor. O sırada mağara canavarı. Hey, şuna bakın. İnsana benziyor. Daha neler? Böyle insan olur mu? Öyleyse nedir? Hey, çizmelerimi bir şeyler ısırıyor. Piranalar, kapana kısıldık. Duvarlarınızı süslemek istiyorsunuz. Haydi öyleyse şu iki canavarı öldürsenize. O sırada kızılmaske de adaya geliyordu. Bu adada hiç kan dökülmedi. Avcıları Eden'i mahvedecekler. Öteki hayvanlar korku içinde bir köşeye gizlenirken avcıların karşılarındaki garip yaratıklar silahlarını boşaltırlar. Oysa kurşunlar Stengi ve Hiz'in kalın derilerinden geriye sekiyordu. Ama silahların çıkarttığı gürültü onları ürkütmüştü. Aynı anda yavru bir geyik isabet aldı. Vahşi kediler şaşkındı. O güne kadar bilmedikleri bir koku, taze kan kokusu onları cezbediyordu. Kurşun işlemiyor. Ne biçim hayvan bunlar? Peşlerinden gidelim. İkisinin de kafası benim olacak. Tam bu sırada iki el silah sesi duyuldu. O da ne? Hey, şuraya bak.
Vahşi kediler taze kanı kokluyor. Bu Eden'ın sonu olabilir. Silah sesi adadaki hayvanları ürkütmüştü. Her biri koşarak bir yana dağıldı. Fantom'un sevimli yunusları, akıllı Solomon ile güzel Nefertiti de şaşkındı. Şimdi adada avlanan avcıların kendisiydi. Bu çılgın da kim? Fantom. Her attığını vuruyor. Fantom aralıksız ateş ederek yaklaşıyordu. Avcılar yavru bir geyiği yaraladı. Eğer bunlar ilk kez kanın tadını alırsa canavardan farklılığı kalmaz. Neden vahşi bir ormana dönüşür? Böyle bir atıcıya hiç rastlamamıştım. Maskeli bir soytarı. Onu arkadan vurun. Hayır. Çekilin geriye. Balıkla beslenen otoburlarla yan yana dostluk içinde yaşayan kaplan ile aslan garip bir kokun etkisi altındaydılar. Hayır, geri diyorum, geri! Eden'ın tüm sakinleri gerilim içinde olayı izliyordu. Avcılar da öyle. Onu parçalayacaklar, sonra da bizi. Onları vurmak istemem. Daha önce sözümden dışarı hiç çıkmamışlardı. Ama taze kanın kokusu onları heyecanlandırıyor. Fantom gözleri dönmüş hayvanları iki eliyle havaya kaldırdı. Geriye dönün dostlarım. Haydi. Bazen tekme kurşundan daha etkili olabilir. Şimdi kan lekelerini ortadan kaldırıp bunu tedavi etmeli. Silahını yerine koydu. Tam sırası, vuralım. Ateş etmeyin. Kızıl maske arkasındaki tehlikeden habersizdi. Avcının niyeti iyi değildi. Gebertelim onu. Buna pişman olacaksınız. Bizden neden ateş ettin? Buraya girmek ve avlanmak yasaktır. Bu adanın sahibi benim. Sen mi? Maskeli bir haydut. Yakala onu Mark. Ormanda kızıl maske şimşekten daha hızlı çakar derler. Onları burada avlanmamaları için uyarmıştım. Kimsin sen? Pilotlarıyım. Onları buraya ben getirdim. Fantom garip bir ıslık çaldı. Hız ve Stiggy efendilerinin çağrısını hemen duymuşlardı. Aferin dostlarım. Gözlerime inanamıyorum. Avcılar korku içindeydiler. Onları koklayın. Bir yere kaçmasınlar.
Ben dönünceye kadar yerlerinden kımıldamasınlar. Bu yavruyu adadan hemen götürmem gerek. Eden'de barış neredeyse bozulacaktı. Korkma küçüğüm, yakında iyileşirsin. Şeytan yavruya göz kulak ol. Evans, ne biçim rehbersin sen? Bu canavarların ne olduğunu söylesene. Bilmiyorum, böylesini hiç görmemiştim. Acaba ısırırlar mı? Çok kalmam. Ben dönene kadar başında bekleyin. Avcılarla hesaplaştıktan sonra yavruyu kafatasını mağarasına götürürüm. O sırada avcılar korkulu anlar yaşamaktadır. Çok korkunç, garip yaratıklar. Eğer bana dokunurlarsa korkudan bayılırım. Etraf sakinleşince öbür hayvanlar da birer birer ortaya çıktılar. Sakın korkmayın, evcil bunlar. İşte geldim. Ve şimdi sala binin. Ve geldiğiniz gibi gidin buradan. Haydi. Memnuniyetle. Silahlarımızı aldı. Olsun. Bire karşı 4 kişiyiz. Kıyıya çıkar çıkmaz bir yolunu bulur, hakkından geliriz. Hayvanlar yabancıların gidişini seyrettiler. Buradan uzaklaştığıma çok memnunum. Ya hem de sağ olarak. Bu adamlar neredeyse Eden'deki huzuru yok edeceklerdi. Gözünüzü açın. Hep birlikte üzerine atlayacağız. Beni saymayın. 3 kişisiniz. Güzel. Şimdi haydi. Fantom kısa zamanda onları saf dışı etti. Teşekkürler. Ben de sizi dövmek için bahane arıyordum. Tabelaları okudunuz. Yine de yasak bölgeye girip avlanmaya kalkıştınız. Benim hayvanlarımla duvarlarınızı süsleyecektiniz. Şimdi cezasını çekeceksiniz. Ayağa kalkın. Bize ne yapacaksınız? Yürümeye başlayın. Tıpkı geldiğiniz gibi. Ne yapmak istiyor? Bir şey söylemedi. Kim bu? Söyledim size. Fantom. Az sonra helikoptere ulaştılar. Durun. Helikopter bizi geri gönderecek. Pilot, sen gidebilirsin. Onların suçuna ortak olmadın. Hey, biz ne olacağız? Rehberiniz yolu biliyor. Kente kadar yürürsünüz ama bu bir haftamızı alır. Silahımız da yok. Ormanda savunmasız perişan oluruz. Evet, benim hayvanlarım da sizin silahlarınız karşısında savunmasızdı. Defolun. Onları hayvanlardan ve başka tehlikelerden koruyun. Ama kendinizi belli etmeyin. Anladık ölümsüz ruh.
Bu yolu silahsız bitiremeyiz. Bizi öldürürler. Ormanda uzun süre dayanamayız. Kesin sesinizi ve yürümeye bakın. Geri dön. Bizi burada bırakma. İyi gezintiler sayın baylar. Ormanda bir hafta hem de silahsız. Kapat çeneni. Oysa avcılar Fantom'un dostları tarafından gizlice korunduklarının farkında değillerdi. Ormanda bizi silahsız bırakmak ölüme terk etmek demektir. Bu sinekler beni çıldırtacak. Dayanamayacağım. Şimdi fark ettim. Çenende bir işaret var. Senin de Mark. Hepimizin çenesinde aynı işaret. Ne demek bu? O maskeli adamın yumruğuyla vurduğu yer. Fantom'un işareti. Kuru kafa onu silmek olanaksızdır. Ucuz atlattık. Taze kanın tadını alsaydınız iyi de mahvolurdu. Hoşçakalın Stiggy, His. Adadaki diğer dostlarıma da göz kulak olun. Fantom dostlarına veda etti. Adaya barış ve huzur geri gelmişti. Bu maceranın sonu.